Ne T Y T ne A Y T çalışamıyorum yahu şu Y K S'ye diyen öğrencilerimiz tam da bu süreçte beni dinlemeleri gerekiyor. Özellikle ders çalışmak isteyen öğrenciler motivasyonunu yükseltip ders çalışmaları lazım. Çabalıyorsunuz ama daha fazla çabalamanız lazım. Hani kitap soru falan çözüyorsunuz ama daha fazla çözmeniz lazım. Bu ve buna benzer daha fazla şeyi söylemeyeceğim. İşte bu videoda neden T Y T'ye çalışman, neden A Y T'ye çalışman gerekiyor bunu söyleyeceğiz. Aynı zamanda çalışamıyorum diyorsun ya, bunun da belli başlı nedenlerinden bahsedeceğiz. O halde Can, hazırsan başlıyoruz. Özellikle Ocak ve Şubat aylarında birçok öğrenci bize bu konuda yakınıyor. Hocam moralim, motivasyonum düşük, çalışma isteğim gerçekten de pek fazla yok. Hani hedef ve hayallerim var, ondan da sıkıntı yok, onu da söylemiş olayım ama yine de ne bileyim sabah uyanmakta güçlük yaşıyorum. Ne bileyim böyle gözümün ferleri gitmiş gibi böyle yani hiçbir şey çalışmak istemiyorum diyorsunuz ya. İşte tam da o moddayım diyorlar. Maalesef birçok öğrencinin yakındığı bir durum. Peki bu neden oluyor? Öncelikle bu pandemi halinden dolayı enerji dediğimiz unsur dışarıya atılmıyor. Biliyorsunuz insan gezen, gören, sosyal bir varlıktır. E peki bu pandemi sürecinde bunların hangisini gerçekleştirebiliyoruz? Gezme faaliyeti, sosyal olabilme faaliyetinin hangisini ve ne kadarını gerçekleştirebiliyoruz? İşte maalesef bu süreçte bunu gerçekleştiremediğimiz için ister istemez gündelik rutinlerimiz hep aynı. Sabah uyan, kahvaltını yap, ders çalış, sonra bir şeyler atıştır, sonra tekrar çalış, sonra mola ver, sonra tekrar çalış, sonra uyu. Bir sonraki günde hemen hemen aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Yani hayatınıza atraksiyon diye ekleyebileceğimiz en fazla şey ne olabilir? Aile içi dedikodu ya da sosyal medyada yeni yeni yüzleri görmek gibi şeyler yapabiliyorsunuz. E hal böyle olunca kendi sosyal aktivitelerinize yer veremedikçe, yine sosyalleşemedikçe e ne oluyor? Haliyle bu rutin olabilme durumunu pek de sürdüremiyorsunuz. Hem T Y T hem A Y T hem de diğer sınav gruplarında aslında bu isteksizliğin başlamasının temel nedenlerinden biri aslında bu. Hatta bu pandemi sürecine dikkat ederseniz bir iki aylık bir süreç, eve kapanma süreci hemen hemen iki aydır var değil mi? İşte bu iki aylık süreç tam da bunun patlama noktası. Hani bir ay sonra iki ay sonra da bu pandemi dönemi bu şekilde devam ederse korkarım ki hocam ben artık e, psikolojisi bozuk bir insan haline geleceğim. Eminim ki diyen birçok öğrenci çıkacaktır ama sabredin. Yani bu iş biraz emek ve sabırla ilgili bir durum. Bir de bunun yanında birkaç tavsiyede daha bulunacağım. Lütfen ama lütfen gün içerisinde spor yapmaya özen gösterin. Yahu hocam hani evdeyiz, nasıl spor yapalım? Egzersiz yapacaksınız. Kalkıp da işte evin içerisinde gülle atmaktan, mızrak atmaktan, ne bileyim ya da barfix çekmekten falan bahsetmiyorum. Yani mümkün oldukça gündelik evde, home office'te yapılabilecek egzersizler olur ya, işte onları gerçekleştirmenizi istiyorum. Yine bunun yanında elinizden geldikçe hani çevrenizde sevdiğiniz dostlarınız, tanıdıklarınız, akraba, arkadaş ne olursa artık bunlar vardır değil mi? İşte bunlarla sohbeti biraz daha arttırabilirsin. Bilgi alışverişini biraz daha arttırabilirsin. Özellikle dertlerinizi anlayan insanlarla bu konuda iletişime geçmeniz sizi rahatlatacaktır. Hayal ve hedef dediğimiz şey aslında günümüz yüzyılında çok da basit alınamıyor. Satın hiç hiç alınamıyor.
Bu yüzden bu konuda emek sarf etmek zaten bu işin doğasında var. Size ekstradan çokça emek sarf edin, çokça sabredin ve bunun için gerçekten ama gerçekten motivasyonunuzu yüksek tutun desem hani sizin için sıradan olabilir ama demek de zorundayım. Çünkü bu işin doğasında var. Mesela kilo almak isteyen bir insana ya yemeden kilo al denilebilir mi? Denilemez. Yani bu işin doğasında yemek var değil mi? Ya da tam tersi bir durum. Zayıflamak isteyen bir kişiye, bu ben de olabilirim. Neyse. Hem çok fazla yemek ye hem de zayıfla denilir mi? Bence denilmez. İşte bu yüzden bu işin doğasında motivasyonu yüksek tutmak var, emek sarf etmek var ve aynı zamanda sabretmek var. Bu yüzden bunları gerçekleştirmek zorundayız. Her şeye ama her şeye rağmen bu konuda sen diğerlerinden daha da şanslısın. Çünkü bu süreçte seni destekleyen bir dünya insan var. Hepimiz yanındayız, tam da yanı başındayız. Bunlarla ilgili birçok video geliyor, ders videoları geliyor, rehberlik videoları geliyor. Geliyor da babam geliyor. Olay biraz da sende bitiyor. Karanlık ne kadar yoğun olursa olsun bu karanlığı aydınlatmanın ateşi sadece ama sadece senin ellerinde. O halde can, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgi ve selametle kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.